Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cuphead oynuyoruz. Ben bu oyunu biraz oynamıştım, hatta bayağı oynamıştım. Biz buraya bir gidelim. Ama burayı bitiremedim. Çünkü burası acayip zor. Burayı yapmak istiyorum. Hadi bakalım oyun başlasın. Oo, al sana. Pac-Man geldi. Pac-Man yapma. <gasps> Pac-Man. Yapma dostum. Pac-Man. Pekmez. Oğlum Pac-Man'in içinde çikolata var lan. Oğlum Pac-Man sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bak seni fake'lerim Pac-Man. Pac-Man'lerin fake'ini yaparım bak. Seni şimdi yok edeceğim. Aa, Pac-Man yok oldu. Hadi Pac-Man dostum yok olsana. O be sonunda ya. Kaleyi vuracağım. Al sana kale. Al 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 al. Ölmüyor bu. Ay çikolata geldi. Bu ne? Küçük şövalye geldi. Jelibon geldi. Ah! Öldüm. Tekrar oynayacağım. Hadi iyi bir şey gelsin. Hadi Pac-Man gelsin. Yes. Hayır hayır Pac-Man dostum yapma. Pac-Man. Eski dostum Pac-Man. Vuramıyorum Pac-Man'i, vuramıyorum. Böyle böyle yapacağız artık. Şöyle. Hile yap yaptım sanmayın diye de videoyu durdurmuyorum yani. Hop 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 Pac-Man. Pac-Man yapma dostum. Oh sonunda iki canla patladı be. Bütün canavar benim bütün canımı yok edecek be. Al sana. Hayır çikolata geldi. Oğlum bak çikolata. Sana bu, bu suyuz ha. Şu tarafa gitmem lazım. Lütfen. Yapma. Ah! Çikolata da ayırmışsam. Hop. Dostum çikolata buraya gelmek ister misin? Hop. Abi bak. O yükseklik ne ya? Hem küçük şey geliyor hem bir şey geliyor. Oğlum bu ne? Bu ne? Allah Allah. Küçük şeylerle uğraşayım. Çikolatayla mı uğraşayım? Ben ne yapayım Allah Allah. Bir daha ölürsem burada oynamayacağım ya. Allah Allah. Nasıl bir şeymiş. Ya o yıkma oyun çok sakindi ya. Ah! Bak hep her turda bir canımı götürüyor bu Pac-Man ya. Pac-Man pekmez. Hop al sana Pac-Man. Artık yani profesyonel oy oynamaya başladım. Al sana. Allah Allah gel, kim gelecekse gelsin ya. Hadi. Yolla gelsin hadi hadi gel ya. Üf. Heh. Allah bunu mu yolladın geldin ya? Bu ne bu ne? Allah Allah. Ne yaptın oğlum sen? Ah! Tam burada yapacağız.
Hoppa. Yaparız bu işi. Hoppa. Allah düştüm. Hop. Allah dibime sok. Ah! Tamam artık oynamıyorum. Ee, buraya gelmiştik. Ee, Burayı yıkmıştım. Ne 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 ne. O burada hiçbir şey yok mu ya? Güncellemiş. Keşke onun videosunu çekseydim, neyse. Abi bak benim biletim var. Buraya gitmek istiyorum ben ya. Hayır ya, oraya gitmek istemiyorum. Aa, bak bu da çok gıcık ya. Ayrı bir gıcık bu da. Neyse bunu oynayacağım. Bu da ayrı bir zor. Bu ne yani abi, bak bak çıldırma bak ya, bana geliyor pislik. Ya oğlum ya ya. Öldürüyor beni adam. Öldürme beni. Öldürecek. Öldürme dedik. Adam beni öldürecek. Hadi bakayım bakayım. Kim proymuş, kim pro değilmiş. Hadi bakayım, bütün ördeklerini vururum. Ördekleri de vururum, seni de vururum ha. O çarpışan arabanı yok edeceğim şimdi. Al sana çarpışan araba şimdi. Gel bakayım. Şarkı da acayip güzel. Ben niye böyle güzel şarkılı oyunlar oynuyorum bilmiyorum. Lan! Ah, tamam oraya geldi. Oh sonunda düştüm be. Allah! Abi sen kimsin? Sen kimsin lan? Ah! O ne? Köpek var. Küçük küçük gel. Küçük küçük. Bunlar mermiyle ölmüyor. Seni öldürürüm. Bak seni öldürürüm palyaço. Palyaço musun nesin ya? Adamlar bana gönderiyor bombayı. Yapma oğlum. Bak gözünü seveyim, on bin dolar veririm sana. Ne yapıyorsun ya? Oğlum köpek gönderme artık bana ya. Yetti köpekler ya. Bunlar mermiyle öldürülebiliyor galiba. Hadi bakayım. Minecraft'ta güncellenmiş oğlum. Bana ne Minecraft'tan? Aa! Hop hop hop. Hadi ya! Oğlum bak senin ağzını burnunu kanatırım oğlum. Bak yürü git bakayım. Oğlum bak yürü git. Bu mermileri de başına çal. Allah'ım. Daha ne diyorum ben? Oh sonunda ya. Oh sonunda ya. Ne gelecek şimdi? Heh, yetmedi. Yetmedi. Yetmedi, yetmedi, yetmedi. Hiç yetmedi, hiç yetmedi, hiç yetmedi. Daha zor bir şey getir kankam benim. Daha zor bir şey getir. Daha zor bir şey getir. Daha zor bir şey getir. Oğlum yetmezmiş gibi ne yapıyorum be abi?
Yuh yuh yuh. Yuh ne yapıyorsun yuh abi. Allah Allah. Adam yetmezmiş gibi ne gönderiyor be abi. Adam eşek gönderiyor. Eşeğin ağzından ne çıkıyor? Eşek ayakkabısı çıkıyor eşeğin ağzından. Oğlum nasıl bir oyun bu? Nasıl bir oyuna girdiysem ben. Eşeğin ağzından ayrı bir eşek ayakkabısı çıkıyor eşeğin ağzından oğlum. Sen nasıl bir paylaşıyorsun be? O yüzden hiçbirisi yok senin yanında. Eşek dışında. Adam köpek gönderiyor da gönderiyor ya. Nasıl bir adam paylaşıyorsun sen? Özel güç mü alsam şunu? Özel güç var mı sende abim? Ne varmış sende? Hayır. Ya. Spooky Boom. Ha, Spooky Boom yani. Spooky Boom. Ama benim üç dolarım yok ki ya. Ay, hadi bay bay. Benim üç dolarım yok. iki dolarım var. Ben buraya oynamak istiyorum. Sesi de açayım. Kumandan nereye düşmüş? Açayım şu sesi. Tamam o. Tamam. İnşallah tel... Allah! Oğlum az daha televizyona gidiyordu. He, tamam. Kayıt. Devam. Tamam. Hadi oynayalım şunu. Hadi bakayım. Gidiyoruz bakayım. En güzel şarkı bu. Ben sessiz olayım, sadece ona odaklanıyorum. Acayip kilitleneceğim burada. Kusura bakmayın, çok odaklanmam gerekiyor. Şöyle şarkı zevkiyle. Oğlum bu ne ya? Oha, ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum, aa, o ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Buraya oynamak istiyorum.
Bu benim taktiğim. Oh. Birazcık şey yapacağım burada. Çok yoruldum. Şey yerlerim falan kaşınıyor. Tamam. Şimdi bir canım kaldı oğlum. O ne? Pitbull. Pitbull zıplıyor. Hey dostum Pitbull. İyileş bakayım. Tehlikeli yollar bu yollar. Aa! Ama bak bitirmiştim ya. Neyse. Çık. Kaç dakika olmuş? Oo, on dakika. Yuu. Aa bak şu ördekleri e, neydi adı? Kurbağaları oynamak istiyorum. Kurbağa. Kurbağa vak vak vak. Ben bunu oynamıştım. İki kardeş. Bak oğlum siz de Allah. Oğlum bak orada şey veriyorlar. Tezahürat. Siz kimsiniz oğlum bak. Orada kız kadın tezahürat veriyorlar. Biz ben bunu em, em, ebeveynle oynamıştım ya. Allah Allah bak. Tamam. Ben bunu unutmuştum nereden? Üstten alttan gönderiyor, ezberlemem lazım benim bunu. Şimdi bak ne yapacak? Nereden gönderdi? Öncelikle çömelmem gerek. Ok. Çömel çömel çömel. Ayağa kalk, tamam. Yani alttan gönderiyor, üste yükseliyor, sonra alta gidiyor. Şu sinekler ne yapıyorsa. Bak tükürme artık sinek. Bak boks torbası yapıyor. Hoppa. Hoppa. Tamam ezberledim. Ezberledim. Sinek gönderme kardeşim. Gönderme gönderme. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sana ne oluyor oğlum? Oha! Ay! Adam Satürn gönderiyor. Renkli Satürn. Yok artık. Yok artık yani. Oğlum bak senden ne yapayım oğlum. Adam birden klimaya dönüşüyor. Birisi Satürn fırlatıyor. Oğlum bu ne bu ne? Allah'ım yarabbim. Heh gönder gönder. Bak. Bu ne? Oha! Bu ne oğlum artık? Bir canım kaldı ya.
Yuvarlığa basarım bak. Yuvarlığa basarım. Kötü olursunuz bak. Aa, işte böyle öldürürüm lan sizi. Öldürdüm sizi. Öldürdüm. Bakalım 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 kaç saniyede öldürmüşüz. bir dakika, iki dakika sekiz saniye. Ee, oo, bir yıldız almışız. C almışız. Sınav yapıyoruz ya. Yes, kazandık. Ney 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 ney. Kaç dakika olmuş? on üç dakika mı? on üç dakika ne demek abi? Aa, biz burayı bitirmiş miydik? Bir dakika. Ben orayı bitirmiştim galiba. Mezar canavarı mıydı bu? Mezar canavarıydı. Mavi jelibon. Mavi jelibon gel buraya. Mavi jelibon ve mezar canavarı. Merhaba mezar canavarı. <clears throat> Allah. Bak bu birazcık zor. Odaklanman gerekiyor, birazcık susacağım. <coughs> Birazcık hastayım. Hey top bak. Sakin ol oğlum. Sakin. <clears throat> Allah üstüme zıplıyor. Delikanlısın mı? Vururum ki ben seni. Oha, özel güçlerim doluyor. Ne? Para yuttu. Olamaz. Ne oluyor lan? Oğlum ben özel gücüme odaklanmışım. Kaç! Duvara çarpacağını tahmin etmedim. Duvara çarpacağını tahmin etmedim. Bir daha oynayacağım. Kan, hey bro, kanka bir daha. Ne dediğini anlamadım ama kanka hadi bir daha oynayalım dedi galiba. Hey kanka bir daha oynayalım dedi herhalde. Hop. Orada hey bro, is game ready dedi. Biraz İngilizcemiz de var tabi. İngilizce kültürümüz. Bakayım. Şöyle kaçalım. Şimdi para yutacak herhalde. Para yut hadi. Büyüye dönüşecek para yutunca. Bunun bir de mezar, mezar evrimi var. Abi bak çarpma bak, para yuttu. Özel gücümü kullanacağım. Allah! Kaç!
Bak hiper şarjımı kullanırım. Özel gücümü kullanıyorum diyorum. Hangi tarafa döndüğüm belli değil oğlum. Ağır adam. Ağır adam. Elinde boks eldiveni yok senin. Hayır. Saymam. Saymam. Ben orada eğilmiştim. Eğilmiştim. Ya sus sen de oğlum. Kuş musun nesin? Hey, bak yaramaz hareketler yapıyor. Sus ya. Bakın bu kuşa böyle deyince susuyor. Heh, bak sustu be. Oh. Kafam rahatladı ya. Allah Allah. Videonun başından sonuna kadar ötüyor. Ne oynasak ki? Neyse ya. Aa, çiçekle savaşalım. Ama video çok uzun sürer ya. Oha. Bir dakika, çiçeğin yanına gideceğim. Ondan sonra video geç, bitsin, bitsin. Bitsin video. Çiçeğin yanına gideceğim. Çiçek boss'u. Aa, bir sus. Bak. Bir dakika arkadaşlar, ben kuşu susturma. Neyse, çiçeğin yanına gittik. Oğlum bak. Dedim bak seni. Git lan. Gidiyor. Hadi bay bay. Adam kafesin kapağı açık diye çıldırıyor ya. İyi ki be kafesin kapağını açtık. Sonunda sessizlik. Öğretmenlerin niye sessiz ol dediğini anladım sonunda. Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.